Şu an yöneticilerimiz X ve Y kuşakları genelde. Çok ekstra bir durum yoksa Z kuşağı daha çok X ve Y'nin ekiplerinde çalışıyorlar.
Genelde öyle. Evet.
Peki biz bu dengeyi nasıl kuracağız?
Evet. Çok fazla çalışmanın takdir edildiği bir dünyadan geliyorum. Bunun iyi bir şey olduğuna dair bir algım var. Halbuki aslında dünya böyle değil. İnsanları o pozisyonlara getirdiğinizde çatışma yönetimi yapamıyorsa, stratejik düşünemiyorsa, yaratıcı ve inovatif fikir geliştiremiyorsa oradaki mesleki birikiminin iş yeri açısından artık hiçbir önemi kalmıyor.
TV4Everylife ekranlarından herkese merhaba. Bugünkü konumuz kuşaklar arası düşünce farklılıkları ve düşünce yapılarını anlama üzerine. Daha çok da Z kuşağına değineceğiz. Konuğumuz kognitif nörobilim ve nöropsikoloji uzmanı Neşe Merdinler. Neşe Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Z kuşağı çok duyuluyor. Sürekli bizden bahsediliyor. <laughs> Bize neden böyle bir isim takıldı? Gerçi kuşakların hepsinin X, Y, Z diye ayrıldığını biliyoruz ama neden biz popüleriz?
Şundan popülersiniz, sizin kuşağınızın içine doğduğu dünya tamamen bir teknoloji dünyası. Sizden önceki kuşaklar iPhone, iPad ve yapay zekanın içine doğmadılar. Siz doğduğunuz andan itibaren insan etkileşiminden daha fazla teknolojiyle etkileştiniz. İnsan etkileşiminizin daha az, teknoloji etkileşiminizin daha yüksek olmasından dolayı da sizden önceki kuşaklara göre farklı düşünüyor ve farklı davranıyorsunuz. Çünkü beyin gelişiminiz farklı. Hal böyle olunca 6'lı 7'li yaşlarında sokaklarda misket oynayarak, birbiriyle kavga ederek insan insana birbirini tanımış ve empati kurabilmeyi öğrenmiş X ve Y jenerasyonları karşısında ekranlar arasından insanlarla tanışıp insan ilişkisi kurmayı öğrenmiş farklı kuşaklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla X ve Y kendi dünyalarında sizi anlayamıyorlar, siz de onları anlayamıyorsunuz. Çünkü onlar tamamen insan insana bağ kurarak büyüdüler. Siz insan teknoloji ilişkisiyle büyüdünüz. Bu da bilişsel yapınızı ve davranışlarınızı çok farklı şekillendirdi. Bugünkü dünyada da her iki tarafta birbirini yargılıyor ama beyin gelişimlerini anlamamız gerekiyor.
Peki sizce X ve Y kuşaklarının Z'de anlamadığı noktalar neler ve Z kuşağının büyüklerini anlamadığı noktalar neler? Yani hangi konularda biraz daha spesifik yaklaşırsak?
Tabii şöyle söyleyeyim. Mesela ben X kuşağıyım ve ben kendi meslek yaşamımda, masa başı çalışma hayatımda kendi X kuşağımdaki bir sürü insanın yaptığı gibi sabah 9 gece 10 çalışarak hayata dair değerimi ve onayımı böyle almaya çalıştım. Dolayısıyla çok fazla çalışmanın takdir edildiği bir dünyadan geliyorum. Bunun iyi bir şey olduğuna dair bir algım var. Halbuki aslında dünya böyle değil. Sizler kendi sınırlarını çok daha iyi belirlemiş, iş yaşam dengesini çok önemseyen, bizler gibi kendi hayatım bir yana dursun, önce işimde onaylanayım ve takdir göreyim yaklaşımında olmayan insanlarsınız. Hayata dair X kuşağının kendinde hiç sorgulamadığı bir anlam arayışınız var. Bir şeylerde anlam bulamadığınızda onlara dair çaba göstermeyi reddediyorsunuz.
Ve motivasyon düşüyor, yapmayı istememek gibi durumlar ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Anlaşılmayan konuda özellikle.
Aynen öyle. Fakat burada aslında Dengeyi bulmamız gereken yer ne sizin önceki kuşakların sizi yargılaması ne de sizin onları yargılamanız. Değer setleri birbirinden farklı kuşaklardan bahsediyoruz. Bir kuşak var ki X kuşağından yola çıkalım. Bir kuşak var ki onlar doğduğunda televizyon bile yoktu. Bir kuşak var ki onlar doğduğunda bütün teknolojik altyapı ellerinin altındaydı. Ve her şeye çok daha kolay ulaşıp anında tüketebilen bir jenerasyon doğdu. Z jenerasyonu aslında doğduğumuz yıllara göre veriliyor bu harflendirme. Z jenerasyonu bir şeylere çok çabuk ulaşmayı, onu çok çabuk tüketmeyi, dolayısıyla anlamsız bulduğu şeylerde vakit kaybetmeyip dirsek göstermeyi seçen bir kuşak oldu. Eleştirilecek bir yön yok. Herkes kendi hayatıyla ilgili seçimini yapma farkındalığında. X kuşağında da her şeye hayatın zor koşullarından çıkıp, dünyanın zor zamanlarından geçip bir şeylere ulaşmak için çabalama, değer alabilmek için kendini ortaya koyma, hayatından fedakarlık verme gibi bilinçaltı programlamalarımız var. O yüzden burası sizi anlayamıyor, siz de burayı anlayamıyorsunuz. Halbuki bu yapılanmaları anladığımızda bütün meseleyi çözmüş olacağız.
Bizim bugünkü yaşadığımız dünyanın altyapısını aslında bizden önceki kuşaklar kurdu. Yani bugün nelere erişimimiz varsa, hızlı eriştiğimiz şeyler de dahil bu kuşakların mimarlığı sayesinde ortaya çıktı. Peki Z kuşağının rahat olduğunu düşünüyor musunuz?
Benim Z kuşağına karşı hiçbir zaman böyle bir yargım olmaz. Bir kere şunu mesleğim itibariyle belirtmekte çok büyük fayda görüyorum. Herhangi bir insanı yaşından ve kuşağından farklı olarak yaptığı bir şey veya davranış şeklinden dolayı yargılıyorsam ben, psikoloji bana diyor ki birini yargıladığında yargıladığın konu kökü bilinçaltındadır, sendedir. Dolayısıyla dönüp kendi bilinçaltına bakman gerekir. Kendinde olanı beğenmediğin bir şekilde karşı tarafa yansıtıp onda görüyorsun demektir. Dolayısıyla ben ne Z kuşağını ne de X kuşağını yargılayamam. Kimsenin de birbirini yargılamaması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama bundan özgürleşebilmemiz için herkesin içine doğduğu koşulları ve beyninin bu koşullara bağlı olarak şekillendiğini, sinir sisteminin davranışları bu sebeple ortaya bu şekilde çıkardığını anlamamız lazım.
Biz Z jenerasyonu olarak şu an yöneticilerimiz X ve Y kuşakları genelde. Çok ekstra bir durum yoksa Z kuşağı daha çok X ve Y'nin ekiplerinde çalışıyorlar.
Genelde öyle. Evet.
Peki biz bu dengeyi nasıl kuracağız?
Evet. Nörobilim, endüstriyel psikologlar, şirket içi özel koçluk ve mentorluk sistemleri bunu anlamanıza yardımcı olacak. Şimdi ben kendi tarafımda nörobilimi organizasyonların içine entegre ederek kişilerin kendi bilişsel yapılarını fark etmelerini ve önce insan algoritmasını anlayarak birbirleriyle etkileşmelerini hedefliyorum. Şimdi bu benim aracım. Ama herhangi bir şirket bir endüstriyel psikolog kullanarak iki farklı kuşağın özellikle yönetici ve çalışan seviyesinde bir ilişki varsa birbirini anlaması için farklı araçlar kullanabilir. Bunların yanına gidip iş yerlerinde iç koçluk ve mentorluk süreçleri kurgulayabiliriz. Dolayısıyla her çatışma anında işin uzmanı olan, o insan algoritmasını bilen objektif biri devreye girer ve o çatışmanın altındaki nedenleri ortadan kaldırır. Böyle yapılanmalarla çözebiliriz. Ama bu tarz müdahalelere ihtiyacımız var.
Yani
Yani olduğu gibi bırakamayız.
objektif bir müdahale.
Objektif bir müdahale gerekiyor.
Peki Neşe Hocam, biraz daha detaylandırırsak Z kuşağı iş yaşamında neyi istiyor, neyi bekliyor da alamıyor veya nerelerde takılıyor? Yani sürekli konu nerede tıkanıyor?
Şimdi birincisi birçok Z kuşağını içeren grupla fokus grup çalışması yaptık biz. Oradan sizin sorunuza cevap olabilecek çok şey çıktı. Bunlardan bir tanesi aşırı derecede eleştirilmekten kaynaklı olarak artık bir defansa geçmiş durumdalar. Sanki dünyanın bütün suçlusu onlarmış ve onların dışındaki herkes...
Okulda hoca bana taktı derler ya, onun gibi herhalde.
Evet. Halbuki durum öyle değil. Aslında iş yerinde Z kuşağının en büyük beklentisi değer almak, teşekkür ve takdir almak ve onay almakla ilgili. En birinci beklentiniz buradan yola çıkıyor. İkincisi, öğrenme kültürünün geniş olduğu organizasyonlarla çalışmak istiyorsunuz. Öğrenme kültürü ne demek? Her an yeni bir bilginin içeriye adapte edilmek istendiği, buna dair bir istek ve niyet duyulduğu, dolayısıyla heyecanın, motivasyonun yüksek olduğu organizasyonlarda çalışmak istiyorsunuz. Öğrenme kültürünün çok büyük bir parçası da hata yapmaya izin verilmesidir. Hata yapmanın belli bir düzeye kadar tolere edildiği organizasyonlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Bugün iş dünyasında bunun çok az olduğunu düşünüyorsunuz. Gelen fokus grup çalışmaları hep böyle. Onun dışında farklı kuşaklarla özellikle teknoloji alanında bir arada çalıştığınızda ortaya çıkan şöyle bir şey var. Sizden önceki kuşakların yeni teknolojileri öğrenmeye karşı olan direnci, öğrenilmiş çaresizlikleri, biz bunu yapamayız zaten, olmaz zaten, ben bunu hiç beceremedim zaten, niye böyle yapıyoruz ki zaten demeleri.
Evet. Her şeyde yapay zekaya mı sorulur denmesi.
Evet, yani belirli daha üst kuşaklardan sizin merak alanlarınıza veya hata yapma talebinize karşı olan direnç, buralarda sıkıntınız var. Tabii ki çok büyük oranda da kariyer gelişimi fırsatı istiyorsunuz. Bugünün iş dünyası da kendi önündeki belirsizlikten dolayı bunu çok veremiyor şu anda size. Genel olarak odaklar bunlar diyebilirim.
Hocam katılıyor musunuz? Bugünlerde de sanki iş dünyası artık başka bir yere doğru gidiyor. CV'lerin, mezun olan okulların da çok ana faktör olmadığı gibi bir senaryo var karşımızda. Daha çok sosyal ilişkiler ön plana çıkıyor gibi.
Kesinlikle. Bizim artık bugünün dünyasında organizasyon çalışanındaki beklentimiz mesleki becerilerinden çok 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 daha fazla sosyal beceriler. Nedir sosyal beceriler? Yaratıcı düşünebilme, stratejik düşünebilme, çatışma yönetimi yapabilme, duygularını ve düşüncelerini regüle edebilme, yani dengeye getirme, tepkisellikten çıkabilme, eleştirel düşünebilme, merak ve öğrenme kapasitesi gibi becerilere ihtiyacımız var. Çünkü dünyanın bizi getirdiği nokta artık şu kadar şirkette şu kadar sene çalıştım, bu alanda çok tecrübeliyim dediğiniz insanları o pozisyonlara getirdiğinizde çatışma yönetimi yapamıyorsa, Stratejik düşünemiyorsa, yaratıcı ve inovatif fikir geliştiremiyorsa oradaki mesleki birikiminin iş yeri açısından artık hiçbir önemi kalmıyor.
O eski tecrübe sanki biraz ezberlenmiş, sürekli ısıtılan yemek gibi kalıyor.
Aynen öyle.
Kaldı ki zaten birçok bilgiye de erişim çok kolaylaştı.
Tabii ki.
Yapay zeka sağ olsun.
Yetiştirebilir insanlar kendilerini yani mesleki olarak.
Evet, insanların yetiştirmesi aslında ya meraklısı olana fırsatlar şu an çok daha fazla.
Çok, kesinlikle.
Dolayısıyla bu kondisyona ulaşmak için yani tecrübe tabii ki de çok önemli ama bilgi açısından sanki CV'lerin birazcık ikinci plana atıldığı bir noktaya geliyor gibiyiz.
Evet, o yüzden insan kaynaklarında iş görüşmesi yapan veya adayları şirketlere çağıran insanların artık CV'den çok daha fazla iş görüşmesinde kişinin sosyal yetkinliklerine, haline, tavrına, bilişsel yapısına ve psikolojisine odaklanması gerekiyor.
Hal ve tavrı. Neşe Hocam, peki X kuşağı bizi bugüne kadar nasıl gördü? Yani hep Z kuşağından bahsettik de X'in perspektifinden bizim kuşak nasıl algılanıyor?
X kuşağı merak duygunuzun çok az olduğunu ve öğrenme isteğinizin çok kısıtlı olduğunu düşünüyor. Onların sizinle ilgili en büyük sorunu burada başlıyor. Özellikle iş yeri ve organizasyonel performans açısından. İkincisi, siz genel olarak literatürde teknolojik dahiler olarak geçiyorsunuz. Onlar da şöyle yaklaşıyorlar. Instagram, TikTok kullanımı bir teknolojik dahilikse evet, ama biz bugünün dünyasında yapay zekayı iş yerlerimize entegre ettiğimiz bir dünyada teknolojik dahilikten bir yapay zeka prompt engineering bekliyoruz. Yani yapay zekayı ne istediğini çok düzgün tarifleyebilen, onu yaratıcı tarafını ortaya çıkarabilen bir profil bekliyoruz. Buralarda sıkıntı var. Onun dışında çok çabuk bıkıp bırakıp gittiğinizi düşünüyorlar. Yani burada hani dedim ya, siz iş yerinde anlam arıyorsunuz, kariyer beklentinizi, öğrenme isteğinizi karşılayacak bir dünya bekliyorsunuz. İş yeri size onu veremediğinde hemen gidebiliyorsunuz. Onlar da diyorlar ki biz de zamanında bunları yaşadık ama biz sabır gösterdik, sebatla ilerledik iş yerlerinde ve süreç içerisinde her şey rayına oturdu. Onlar çok çabuk vazgeçiyor diye bakıyorlar.
Ben Z kuşağı adına konuşmam gerekirse, <laughs> bilmiyorum çok garip bir kimliğe büründüm şu an, temsilci gibi oldum ama sanki şunları dinlemeyi çok istemiyoruz. Biz X ve Y kuşağı bireylerden bir konu hakkında, bir problemimizden bahsettiğimizde söyledikleri ilk şey, ben 20 yaşımda işte şöyle oluyordu. Sen bizim gençliğimizi görsen, işte biz ayağımızda ayakkabı yokken okula, karda okula gidiyorduk. Yani sürekli kendileri bizim yaşımızda ne yaşadıysa onları anlatmaya başlıyorlar. Biz de diyoruz ki tamam sen öyle yaptın da ben şimdi önümdeki problemi nasıl çözeceğim? Onunla ilgili bir fikrim var mı? Yok, işte 25 yaşında bana da şöyle olmuştu. Şöyle şöyle zorlandık. Geçer bunlar gibi.
Şimdi orada tekrar nörobilim devreye giriyor aslında. Biz demin ne dedik? Mesleki yeterliliklerden çok daha fazla sosyal becerilere ihtiyacımız var. Sosyal becerilerden bir tanesi de empati kurabilme gücü. Mesajı size ileten kişi aslında bir empati kurmada güçlük yaşıyor. Çünkü aslında geçmişten getirdiği böyle bir yetenek var. Biz nörobilimi burada empati geliştirme için kullanıyoruz araç olarak. İkincisi, herkesin ama herkesin kuşak farklılığından bağımsız olarak birbirinin, diğerinin kendisini duyduğunu, gördüğünü ve anlamaya ihtiyacı var şu anda. Size bunu söyleyen kişi aslında anlaşılma ihtiyacında. Aslında o kadar emek gösterdiği için takdir edilme ihtiyacında. Şimdi tekrar nörobilime dönüyorum. Ben bu bilişsel yapılanmayla çalıştığım zaman liderin organizasyonundaki bir kişiye gidip de beni lütfen yaptıkları için onayla dememesini sağlıyoruz aslında. Bilişsel yapılanmalar bunların her biri.
Bir alt metin var yani.
Bir alt metin var. Söylediğimiz, birbirimizle sarf ettiğimiz cümlelerin her birinde birer alt metin var. Sizin de empati kurmanız gerekiyor. Onun da sizinle empati kurması gerekiyor. Ama empatinin gelişebilmesi için hepimizin kendi bilişsel yapımızdaki bu alt cümleleri biliyor olmamız gerekiyor.
Bu videomuzda nörobilim perspektifinden kuşaklar arası farklılıkları Neşe hocamızla birlikte ele aldık. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.